Pardon, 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 pardon. Ya ne benim üstüme düştü direkt ya. Niye bağırıyorsun ha? Niye bağırıyorsun ha? Bir dakika. Ee, ben yakınlaştıramıyor muyum? Buraya nasıl gireceğim ya? Oo. Hadi savaş çıktı dışarıda ha. Aa, ben aracımı getirmedim ki ama buraya. Bu ne böyle? Yavaş yavaş gidiyoruz.
Hey, what's up, Simeon?
My dear boy, so good to see you. So good.
Oh my god.
Hold me.
Yeah, look, man. Look, we've been working together for about a few months now, right?
Bana, bana dokunma adamım. Sana geçen hafta verdiğim arabayı geri ver ilk önce.
Which is why I am very honored.
Two hours later.
Ya ne diyorsun ne?
Lan caz yapma.
Garaja mı? Ha, garaj da vardı. Dur bir dakika. Çok yavaş gitmiyor musun? Aç bakayım.
Man, ain't this about a bitch?
Bu ne? Hiçbir şey yok.
Ain't no motherfucking bike in here. Man, stop being a pussy, nigga, and grab that heat.
Hadi. Al onu, al al al.
You one sad motherfucking bitch.
Al onu.
Just on luck, homie. Find your bitch ass some cover. Get out of here, man.
Lan ne oluyor?
Shit about to get real.
Geri bas aslanım.
Shit, on your left.
Take cover, cabrones, now!
You give busters a bad name.
Ay çok fazla adam var.
You're gonna
Lan.
Double kill. Only one way out this motherfucker. They got me pinned down. Shoot that gas can.
Adam tarıyor. Onun silahını alabiliyor muyum ya?
Follow me. Let's get through this. Man, what's a few more of these motherfuckers?
So much for legit work.
They trying to bail.
O el bombası mı attı?
Look out. They running on you. Damn. Some more of them niggas. Light them niggas up. What was your daddy drinking when he skeet you out? Hit the floor, homie. Appreciate it, pimp. You still breathing, homie?
Kardeşim headshot atacaksın. Headshot headshot. Bir dakika.
Yeah, barely, homie.
Shit, we gotta get the fuck away from this shit.
Lan nasıl takılıyor bu?
Man, we only came here for a bite.
And that motherfucker is right there. Hey, nigga, come here. We got your pink slip. May as well get this shit done.
We really gonna repo after all this bullshit.
Ya kardeş yürümek istemiyorum ben ya. Hadi in in. Açılmıyor. Aha. Ses geldi ha. Birileri daha var. Topu.
Evet, görev.
Let's get him, homie. I want to get paid.
Let's go man.
Paid ain't worth shit when you doing twenty-five with an L.
Kardeşim bak çok ses yapıyorsun ama icraat yok sende ha.
We massacred those motherfuckers. Shit.
Man, I said punch it, homie.
Nigga, I should punch your ass for kicking that shit off.
Dikkat dikkat dikkat.
Bike don't mean nothing, homie.
Mavi adam motoru mu? Nerede nerede?
Let's get him.
Man, this is fucking crazy.
Ya çekil ya. Vallahi bu hiç bana yardımcı olmuyor. Ben bunu vurayım ya.
Man, don't point that shit at me.
Nerede motor? Ah gördüm. Bin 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 bin. Biri geçti ama sokaktan bilmiyorum.
You crazy motherfucker. Why we have to pop all them people?
You was there too. Correct me if I'm wrong, but you shot more of them than I did.
Şuradan motorla birisi geçti. Umarım odur. Bakayım. Aa tamam.
Yeah, but you started this shit.
Pardon pardon pardon. Acelemiz acelemiz.
You started this shit, stupid.
Acelemiz bir dakika. Ay. Lan. Bir dakika. Şöyle. Ama siz de bir kaçışsanız mı etrafa?
Adam öldü. Shit, motherfucking police on.
Tamam sorun yok sorun yok sorun yok. Hadi polis geliyor. Lan motorlu kaçtı, motor kaçtı, motor.
Coordinated, motherfucker. You slipping, fool.
Man, sorry about that.
Ee,
Homie, you tripping.
Right.
ya bunlar niye kaçışmıyor ya? Şöyle kaçışsalar aslında bak polis iki yıldız oldu.
Don't get careless.
Görev mörev kalmadı ha.
Damn, homie.
Evet. Şuradan geçebilir miyim?
Man, watch that shit, homie.
Oh my god.
Adamım bana güven, bana güven. Hallediyorum, hallediyorum. Rahat ol, rahat ol, rahat ol. Rahat ol, hallediyorum.
Man, I said punch it, homie.
Nigga, I should punch your ass for kicking that shit off. Bike don't mean nothing, homie.
Ya kestirmeden gideyim dedim ya.
Seven hours later.
Tamam gel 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 gel.
We really gonna repo after all.
Gel. Oha.
We really gonna repo after all this bullshit.
Kardeş bununla takıla takıla bize de bir şey oldu ha. Evet motorcu geçti galiba değil mi?
You, uh, driving, right?
Let's go!
Let's get him, homie. I want to get paid.
Hadi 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 hadi.
This punk get away, we going down, homie.
Aa, seni yakaladım. Seni yakaladık.
He gonna pin us for all these bodies.
Ne yapacaksın sen şimdi?
And whose fault is that,
Ne yapacaksın sen şimdi ha?
You got it. Take the bike and meet me at the car wash round the way.
Adamı bize borcunu ödemen lazımdı kardeşim.
Be cool, my nigga.
Ver o parayı. Lan gel buraya.
Ne yapıyor bu? Şşş, bak bana yamuk yaparsan var ya vururum ha. Buraya gel buraya. Hareketlere bak. Lan. Bir dakika bir. Aa ben yanlış yapıyorum. Motoru bin. Tamam. Tamam pardon. Bir an e, beni sattı zannettim.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Satmamış tamam. Evet. Kardeşim düzgün sürün. Aa geçtim. Bu motor saçma sapan ha. Bak ben bir tane motor geçen çekmiştim. Bayağı iyiydi de. Kötü. Oo ne oluyor? Aha araba. Oğlum sen niye beni bırakıp gittin lan?
Bring that bike over here and get that out of my face.
Ha? Niye bırakıp gittin?
Oh, shit!
Ah pardon. Pardon. Şşt. Lan sessiz sessiz.
What the bike doing over there?
Sessiz. Neyse biz ne yapıyorduk en son? Kardeşim hadi hadi hızlı hızlı. Bir yıldız oldu hızlı.
You gonna bring it here or what?
Sorun yok sorun yok. Sen görev ver görev. Ne yapıyoruz? Olay ne? Tamam. Yumruktayım. Evet. Şu an sakinim. Ya ortalığı karıştırdılar ha. Bak hiçbir şey yoktu. Yoktan yere. Lan polis basıyor. Arkadaşlar buna ne yapayım ben? Vurayım mı bunu ya? İşaretli yere git. Buna ihtiyacım var mı? Ben buna kıl oldum. Gerçekten bak buna ihtiyacım yoksa vuracağım ben bunu.
Oh, so you think you a gangster now, huh? Okay.
Vurayım mı? Ah! Lan sakin.
Dang, ugly ass bitch.
Sakin. Allah. Headshot tertemiz. Yallah. İşaretli yer neresi? Silah dükkanı mı? Motora bindim. Evet. Görev. Öldüreyim mi onu? Ha vuramaz mıyım? Motorla alakalı bir işim kalmadı sanki. Oo kardeşim. Kiminle kapıştığınızı bilmiyorsunuz. Lan oha. Lan nasıl denk getiriyor bunlar? Burası neresi ya? Ha iyi çıktık en azından. Ama yine de sen bilirsin. Bakalım ya. Üç yıldızdan aşağı oynamıyorum arkadaşlar ben.
Let's get it.
We really gonna repo after all this bullshit?
Lan neredeyiz? Yuh.
Not my problem.
I swear it was an accident.
Lan bir şey yok bir şey yok tamam.
Bring that bike over here.
Elimde silah gördüler. Tamam sorun yok sorun yok. Sakin sakin sakin. Evet. Ne yapıyoruz?
You gonna bring it here or what?
What the bike doing over there?
Motor içeri mi? <laughs> Neresi ya? Dur bakayım. Bura mı? He? Yer mi? Oha lan, orada şey mi varmış? Lan yeni görüyorum.
Man, I can't hang with your ass for a while, bro.
Saçmalığa bak ya.
You a psychopath. You done finally fucking lost it.
Nigga, that's that Apache blood in me, homie. You ain't lucky I ain't do a flying tomahawk and scalp they motherfucking ass.
We can't.
Ben bak. Ben bunu vurayım ya. Ne oldu? Save. Save'lese ne olur? Ondan mı bahsediyor bilmiyorum. Ya ne oldu, ne dedim ben? Bir şey yapmadım ki ya. Ne oldu şimdi? Bu ne? Ya hareket ediyorum. Görev mi bitti? Görev bitti. Bu görev bitti. Beni kavgaya çağırdı arka taraf. Nerede lan o? Arka neresi? Buranın arkası neresi? Nerede benim silahım? Oo, görev bittiyse yargı başlıyor o zaman. Evet. Arkadaşlar. Benim saçma arabam orada mı? Dur ben bir silah alayım da. Yargı başlasın. Hadi bakayım. Bu araç çok kötü ya. Çok kaydırıyor. Aynı mı? Aynısı mı acaba ya? Daha iyi olabilir ha. Bin bak. Bin bakacağım ya. Bir bakayım aynısı mı? Aynısıymış. Neyse. Siyah daha güzel geldi gözüme ya. <laughs> Ama çok kayıyor ya. Bu ne böyle ya? Baksana, toplamak çok sıkıntı.
That's dumb luck right there.
Hadi. Ya yakışıyor mu sana ya? Şu hale bakar mısın? Ya daha yeni çaldım bunu.
Bitch.
Aha. Bana çarpmak ha. Neyse. Topuk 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 topuk. Daha bir yıldız gelmedi. Topuk. Bas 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 bas.
Allah, adamlar geldi. Aç kapıyı, aç aç aç.
Bringing the cops in here?
Selamünaleyküm. Düzgün bir insanım.
It's more than my job's worth to serve a fugitive.
Sorun yok. Ee, dışarıda ne oluyor bilmiyorum ya. Ne oluyor bilmiyorum. Çok cani insanlar var biliyor musun? Milleti öldürüyorlar. Sen bana bir oradan bir sniper sar.
Ne diyorsun lan?
Vermiyor, bir şey vermiyor galiba.
I can't serve a known felon. I'm sorry.
Sorry? Ee, sorry mi? Bir, bir de buna konuş. Lan silahı niye çekemiyorum? Neyse. Kardeşim bir füze sözüm olsun sana. Tamam mı? Görüşürüz.
Shit, asshole!
O lan? Ay. Ay bir dakika bir dakika o silah.
Where are you gonna go now?
Lan basmazsın. Tamam kapı. Ee, bu araç kayıyor. Hanımefendi bak burada yargı dağıtıyorum. Dümdüz hiç o iş olmamış gibi. Sonra ben katil oluyorum ya. Ee, bana kaymayan bir araç lazım ya.
You bitches can fuck yourself!
Oha çıldırmış bunlar ya. Aa ben gidemiyorum.
I'll kill you!
Mermi yenile. Lan ne yapıyorsun?
Move up! I'm out of ammo! Shoot me!
Köpek balığı. Lan sen de mi oradaydın?
Oh my God!
Aa! Aa sen yaşıyor mu ya? Lan bu yaşıyor mu ya? Bu yaşıyor muydu ya? Neyse ben görevi tamamladım değil mi?